Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepinizin sağlığı, huzuru ve keyfi yerindedir. Bugün sizlere yaptığım oyaların bir kısmını göstereceğim ve fiyatlarını söyleyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde başlıyorum. Tabi bunlar, söyleyeceğim fiyatlar 2021'in fiyatları arkadaşlar. Tamamen kendim oyalara göre ayarladığım bir fiyat. Bu size tabii ki bir fikir olacak. Siz de buna bakarak oyalarınıza göre fiyat belirleyebilirsiniz arkadaşlar. İğne oyası gerçekten yapılması meşakkatli bir oya. Emeğe de hakkını vermek gerek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bununla başlıyorum. Böyle sıralı bir model. Çıtı pıtı duran bir model. Bu arkadaşlar her şey karşı taraftan olursa dört taraf 65-70 liraya yapılabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi bunlar 2021'in fiyatları. Çünkü her çiçekte ip kopartılıyor. Biraz el oyalayıcı bir model. Şu şekilde çilek oyası var. Bu da el oyalayan ama güzel bir model. Bu da her şeyi karşı taraftan olmak şartıyla 85-90 TL arasında yapılabilir. Bu da yine çıtı pıtı güzel bir oya arkadaşlar. Gerçekten çok hoş duran bir oya. Sıklığı bu şekilde olursa bu da yine 75-80 TL arasında yapılabilecek bir oya. Dediğim gibi bu sıklıkla 75-80 TL arasında yapılabilir. Evet arkadaşlar, bu şekilde kalp oyası var. Düzü de böyle. Bu da yine çok fazla sık iğne olduğu için 75-80 TL'ye yapılabilir bu sıklıkla.
Şöyle bir tane papatya oyası var. Gerçekten büyük, gösterişli bir model. Bu modelde 90 TL'ye yapılabilir bir model arkadaşlar. Çünkü biraz el oyalayan zor bir model. Şu şekilde bir tane papatya oyası var arkadaşlar. Bu da 65-70 TL'ye yapılabilir bir model. Bu sıklıkla. Şu şekilde bir model. Bu da yine dört tarafa 85-90 TL yapılabilir arkadaşlar. Yine şu şekilde çok güzel gösterişli bir model. Bu da yine bu sıklıkta yapılmaz arkadaşlar. Biraz arasının açılması gerekiyor. Burada örnek çıkardığım için arasını fazla bırakmadım. Bu da 85-90 TL arasında yapılabilir. Gerçekten güzel bir model. Bu da yine çıtı pıtı güzel bir model arkadaşlar. Bunun da sık iğnesi fazla olduğu için 75-80 TL yapılabilir. Şu şekilde bir model var arkadaşlar. Bu da yine 55-60 TL'ye yapılabilir. Evet. Böyle yine çıtı pıtı güzel bir model. Bu da yine 75-80 TL'ye yapılabilir. Bu fiyatlar kimine göre yüksek gelebilir arkadaşlar ama gerçekten emeğinizi de bedavaya vermeyin.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde yine güzel tatlı bir model. Bu da dört taraflı 85-90 TL arasına bu sıklıkla olursa yapılabilir. Yine gösterişli güzel bir model. Bu da arkadaşlar yine bu sıklıkla 75-80 TL arasında yapılabilir. Arasına farklı bir yol yapılabilir arkadaşlar dilerseniz, ama oya büyük olduğu için bu şekilde de çok hoş gözüküyor gerçekten. Yine çıtı pıtı tatlı bir keloğlan modeli. Bu da kolay bir model arkadaşlar. 55-60 TL arasında yapılabilir. Güzel çıtı pıtı tatlı duran bir model. Bu da dut oyası arkadaşlar. Bu da çok kolay yapılabilen bir model. Bu sıklıkla 55-60 TL arasında yapılabilir. Yine bu şekilde bir keloğlan modeli. Bu şekilde arkası da. Bu da yine dört tarafı her malzemesi karşı taraftan olmak şartıyla bütün verdiğim fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Malzemesi karşı taraftan olmak şartıyla 75-80 TL arasında yapılabilir. Bu da boncuk oyası arkadaşlar. Boncukla yapabileceğiniz bir oya. Bu kolay bir oya arkadaşlar. O yüzden bu da 45-50 TL arasında yapılabilir. Evet arkadaşlar. Şu şekilde yine güzel bir oya.
Güzel bir buğday başağı oyası. Bu da bu sıklıkla yine dört tarafı 85-90 TL yapılabilir bir model. Evet arkadaşlar. Bu da yine bu şekilde güzel bir model. Bu modelde bu sıklıkla 75-80 TL'ye yapılabilir. Çok da zor olmayan bir model. Böyle güzel bir oya arkadaşlar. Bu oyayı da çok seviyorum. Gerçekten çok tatlı duruyor. Bu renklerle de çok uyum sağladı. Bu oya da bu sıklıkla arkadaşlar yine 85-90 TL yapılabilir. Biraz el oyalayan bir model. 3 defa ip koparılıp yapıldığı için biraz el oyalıyor. Bununla yazması da çok güzel arkadaşlar. Yazmasını da şu şekilde açıp göstermek istiyorum. Canlı bir renklere sahip bir yazma. Şu şekilde. Umarım net görülmüştür. Evet. Bu yazmanın oyası da bu şekilde. Gerçekten yazmanın çiçeklerine ve rengine çok güzel uyum sağladı. Evet arkadaşlar, oyalarım ve fiyatları bu şekilde. Umarım size katkı sağlayabilmişimdir. Bir fikir vermişimdir arkadaşlar. Aklınıza takılan bir soru olursa da yazabilirsiniz. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Benden bugünlük de bu kadar. Bu tatlı oyayla birlikte size veda edeceğim arkadaşlar. Videomu beğenip paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.